4 Haziran 2022. Hoppa. Bahçemize geldik. Birkaç gün oldu geleli. Perşembe gelmiştik. Bugün cumartesi. Şöyle bir gezelim bakalım ne durumdalar. Oh. Kabak iyice sarmaya başladı. Şöyle. Buraya domatese doğru büyüyor. Bu da doğru geliyor. Böyle şuradaki kabaklara bakalım. Abi nasıl baş geleceğiz bunlara bilmiyorum. Şu karşıda var. Kavunlar. Kavunlar da şöyle bir bakalım. Şu kavun var. Şöyle aradan girdim mecburen. Şeftalinin arasından. Hop, kabak yine gelmiş bu tarafa. Allah kahretmesin. Kapatmış. Artık hiçbir şey görünmüyor. Gerçi 2 günde bu kadar fark eder mi? Ediyor. Oo. Karpuza bakalım bir. Dur. Bir tane burada var. Hop, bir tane şurada var. Şurada artık göremiyoruz bile. Aralarda nerede karpuz var, nerede yok. Aha. Şurada bir tane var. Bunu açmamız lazım artık. Şu aralara bir bakayım. Buralarda var mı? Şurada bir tane var. Şu karşıda bir tane var. Bayağı karpuzu verecek bu sene belli ki. Muhtemelen şunların aralarında da bayağı var. Buraya hiç girmeyeceğim. Giremem zaten. Şöyle şuraya atlayayım sadece. Bir boşluğumuz var şurada. Şöyle bakalım. Görüyoruz her yere karpuz. Şurada bir tane var. Şöyle burada bir tane var. Abi bu ne ya? Şurada bir tane var. Ya yokmuş mu? <laughs> Yokmuş burada. Şaşırdım ama. Heh, şurada. Kabaklar bir yandan büyüyor. Abi buradaki kabakları ne yapacağız bilmiyorum şöyle. Şöyle bir göstereyim. Bak, buraya doğru büyüyor. Buraya doğru da büyüyor. Burada var mı? Tabii ki var. Abi bu ne kadar kabak ve kavun var. Karpuz var. Allah. Şurada bir tane var. Çok çok bu sene karpuzdan geçirmiyor. Şöyle diğer tarafa gidelim.
Bunlar pijamalı karpuzlardı. Yo, yine siyah. Allah Allah. Pijamalı da ektik. Bunların arasına görünmüyor hiç. Yok. Bir tane pijamalı bulsam ikna olacağım ama burada da yok. Şurada kavunlar var. Şurada bir karpuzumuz daha var. Hadi lan sen de. Köşedeki kabağa geldik. Şu geçenki kabak. Abi ne kadar büyüyor ya. Şöyle köşeden oraya geçelim. Şurada bir kabak vardı. En çok büyüyen oydu. Bir ona bakalım. Bayağı kocaman kabak oluyor. Şuradan bir uzanalım bakalım. Oho. Bu sene bayağı karpuzumuz olacak. Şurada da bir tane var. Bak burada var. Bu neymiş ya? Siyah karpuz. Oğlum hiç pijamalı yok. Şimdi kara karpuzdan mı ektik acaba? Allah Allah. Neyse, bunun arasına giremeyeceğim. Bunu en son artık olduğunda görünür. Burada kavunlarımız vardı. Yani çiçek açmış. İnşallah burada verecek. Bezelyelerimiz. <laughs> Şöyle. Yani bunlar çok verecek gibi değil. Şu biberlere geçtik. Nerede bu? En old biberimiz. Diğerleri bak ağaçlara büyümeye başlamış. Oo, şöyle meyvesi de var. Güzel. Şöyle bir domatesi uzaktan göstereyim. Buraya çadır yaptık. Çadır gibi yani. Birbirine bağladık. Biraz daha büyüsün diye şunları tekrar bağlamamız lazım. İp bulabilirsek. Yani hepsinde meyve var zaten. Buralar biraz karışmış. Büyüdüğü için. Var mı kızaran? Şöyle bakalım. Yok. Bunlar yerli herhalde. Bayağı büyümüşler. Yerde bile domates var.
Şöyle çevresinden bir dolanalım. Bu köşede kabak diyorum. Salatalıklarımız vardı da bunlar biraz zor yetişecek gibi. Bak şurada büyüyor ama zor büyüyorlar. İster istemez. Çünkü şöyle göstereyim uzaktan. Yerleri biraz dar. Kabağımız da var. Şöyle. Oo, bu nasıl kabak? Bunu koparalım artık ya. Şuna baksana. Şöyle göstereyim. Şu da koparılır. Yani diğerleri koparılır mı? Şu köşedekini de koparalım. Diğerleri büyüsün bakalım. Aynen. Onları hiç iyi koparamadık. Şunları temizleyelim. Aynen. Kabak bayağı büyümüş ya. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kabak var. Şunlar da mahsuller. Şöyle patlıcanları göstereyim uzaktan. Fena değiller. Biberlerimiz toparlanmış. Şöyle patlıcanlar.